Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 10 tane star hediyesi açacağım. Hadi geçelim. Biriktirdim yani arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Az önceki arkadaşlar 10'uncudan Ender çıktı. Bakın 9'dan ne çıkacak. Bu da Ender çıktı arkadaşlar. Hep güç yükü veriyorsun ya. Bakayım 8'den ne veriyor hadi. Ya bir gizemeye de versen öyle. Ya bu kadar emek verip biriktirmişim. Bunun da bir şey vermedi. Hadi bakayım. Süper Ender geldi. 7'ye doğru. Hadi bunda bir efsane ve de bir gizemli var. Arkadaşlar gizemli geldi. Efsane atar mı acaba? Hadi bakayım. Atmadı. Dönmedi. Olsun, gizemli de güzel. Bastım. 200 kredi. Mükemmel. Yarın devre geldim mi değiştiririm hemen. En azından bir 200 kredi vermesi iyi. Hadi. 4 kaldı. Evet, gizemli attı tekte. Herhalde efsanevi geliyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi. Hadi be. Tekte gizemli atıyorsun. Ama efsaneviye dönmez. Arkadaşlar az önce bir arama şey yüzünden aksatma oldu. Kusura bakmayın. Yine gizemli geldi. Bakalım bu sefer ne verecek. Ne geliyor? Gene'yi çıkarttık arkadaşlar. Gene geldi. Gene. Ama keşke efsanevi gelseydi daha güzel oradan mı? Neyse. En azından karakter geldi gizemli bir. Ama da keşke bir gizemli de efsanevi gelseydi ama 50 mücadele o da iyi neyse. Son bir kaldı.
Ya keşke efsanevi gel ya. Bir tane bir yersin. Şu sonda bari efsanevi ver be. Hadi la. 10 tane biriktirmişim emekse de bir iki gizemese de bir neyse de geneyi çıkarttım. Diğeri 200 kredi be. Bir tane bir efsanevi gelmedi be. Yani arkadaşlar bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Bay bay.